Osmangazi Belediyesi'nin on altı vizyon projesi arasında yer alan Bilgi Evleri'nin ilki Mehmet Akif Mahallesi'nde hizmete açıldı. Okuma araştırma salonları, kütüphane ve zeka oyun salonlarıyla Bilgi Evleri çocukların okul dışı eğitimlerine önemli katkı sağlayacak.
Osmangazi Belediyesi tarafından ilköğretim çağındaki çocukların eğitimlerine destek vermek amacıyla oluşturulan Bilgi Evleri'nin ilki Mehmet Akif Mahallesi'nde açıldı. Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilen açılış törenine çok sayıda vatandaş katıldı.
Bilgi evleri bizlerin mahalleler içerisinde insanlarımızın, gençlerimizin bir araya geleceği, orada kendini geliştirebileceği, sosyal kültürel etkinlikler, aktivitelerle kendi gelişimlerine katkı sağlayacağı ve tabii ki her şeyden önemlisi mahallelik bilincinin oluşacağı, yani bir mahallede yaşıyoruz ama üst kattaki komşu alttakini tanımıyor. Bu şekilde sosyal iletişimin artmasına katkı sağlayacak bir projedir bu.
Açılışın ardından Mehmet Akif Bilgi Evi'ni gezen Başkan Mustafa Dündar çocuklarla bilgisayar başına geçti.
Bursa İl Sağlık Müdürlüğü ve İl Müftülüğü organlarını bağış